Ahmet, saat 9'u geçti. Nasıl, sokaklar tenhalaşmaya başladı mı?
Ahmet Arpat, sokaklar saat 21 itibariyle artık daha sakin. Kameraman arkadaşım Burak Sevinç hemen size İstiklal Caddesi'ni göstersin. Yoğunlukla artık güvenlik güçleri var. Hatırlayacaksınız. Cumartesi pazar, geçtiğimiz cumartesi pazarda sokağa çıkma kısıtlaması başladığında burada bir turist yoğunluğu görmüştük. Turistlere çünkü serbest, onlar sokağa çıkma kısıtlamasından muaflar. Artık o sokağa turist yoğunluğunda olmadığını söyleyelim. Polis ekipleri, zabıta ekipleriyle beraber İstiklal Caddesi'nde, İstanbul'un dört bir tarafında denetimde, tabii ki diğer 80 ilde de bu denetimlerin gerçekleştiğini ifade edelim. Hafta içi her gün 21.05 saatleri arasında sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Bugün o kısıtlama başlamış oldu. Yine cumartesi, pazar günü. Pazartesiye kadar kesintisiz bir kısıtlamanın uygulanacağını ifade edelim. Cumartesi, pazar tüm gün 24 saat geçerli olacak sokağa çıkma kısıtlaması. Kısıtlamaya uymayanlara 3150 lira idari para cezası uygulanacak. Yasak süresince üretim, imalat, tedarik ve lojistik zincirinin aksamaması için sağlık, tarım, orman faaliyetlerinin, sağlık faaliyetlerinde çalışanlar bu kısıtlamadan muaf tutulacak. Mesai saatinde bir düzenleme yapıldı İstanbul'da. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya 2 Aralık Çarşamba gününden itibaren 10, 12.30, 13-16 saatleri arasında çalışılacağını ifade etti. Özel kuruluşlar kendi içlerinde bu düzenlemeye gidebileceklerini veya gitmeyeceklerini ifade etti. Bugünden başlayarak yine yeni bazı uygulamalar var. Havuz, hamam, sauna, masaj salonu ve lunaparkların faaliyetleri de bugünden itibaren durdurulmuş oldu. İstanbul'un genelinde sokaklarda artık bir sakinlik var. Bir saat önce yaptığımız denetimde İstanbul'un yollarında uzun araç kuyrukları vardı. İstanbullular evlerine ulaşmaya çalışıyorlardı. O araç yoğunluğunun da artık olmadığını söylemekte fayda var ve polis ekipleri hem sirenleri aracılığıyla hem de megafonları aracılığıyla kısıtlamanın başladığını ve uyumayanlara idari para cezası uygulanacağını hatırlatmayı sürdürüyorlar.